Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Dün videolaştırdığımız on iki ay maaş isteyen şeker fabrikaları, Milli Eğitim Bakanlığı, Orman Bakanlığı gibi işçiler ulusal medyada da haber oldu arkadaşlar. Ulusal gazetelerde bakın iki ayrı gazete ve web sitelerde de haber oldu. Sendikalar meclis tatil olmadan geçici işçiye kadro hakkı verilsin diye haber oldu. Kopiş, Özorman İş, Şeker İş kamuda bir yılda on ay çalıştırılıp iki ay boşta kalan geçici statüdeki elli bine yakın işçiye kadro vaadinin Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden yasalaşmasını istedi diyor. Dün bunu biz haberleştirdik. Bayağı bir izlendi. Arkadaşlar o videoyu da bu videoyu da paylaşın. Sizler adına bu videoları yapıyoruz. İki farklı gazetede de yine haber oldu. Geçici işçi kadro bekliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dört Mayıs'ta yapılması planlanan seçim dolayısıyla Mart sonuna doğru çalışmanın ara vermesi beklenirken sendikalar kamuda bir yılda dokuz ay yirmi dokuz gün çalıştırılarak iki ay boşta kalan geçici statüdeki elli bine yakın işçinin kadro vaadinin Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden yasalaşmasını talep etti diyor. Türk İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri Kopiş Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alemdar, geçici işçilik adı üstünde kısa süreli bir istihdam biçimidir. on beş yirmi yıl gibi sürelerle geçici işçilik olmaz dedi. Bu işçilerin yaklaşık otuz bir bininin Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan üyeleri olduğunu belirten Alemdar, Türkiye'nin dört bir yanındaki okullarda eğitim öğretim faaliyetlerinin sağlıklı ve düzenli bir şekilde devam etmesini özveriyle çalışan bu üyelerimize ve yetkililer kadro sözünü bir an evvel yerine getirmelidir dedi. Özorman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, Orman Genel Müdürlüğü'nde geçici statüde on dört binden fazla işçinin kadro beklediğini işaret ederek bu talebin karşılanması gerektiğini söyledi. Aslan, kadro hakkı geçici işçilerin moral motivasyon verimliliğini arttırır dedi. Şeker İş Sendikası Genel Başkanı İsa Gökte, geçici işçilerin kadro haklarının kamu çerçeve protokolüyle kamu hüküm altına alındığını anımsatarak bu hükmün bir an evvel hayata geçirilmesi gerektiğini dile getirdi. Diğer yine başka bir gazete elli bin geçici işçi kadro beklentisinde diyor. Sendikalar kamuda bir yılda on ay çalıştırılıp iki ay boşta kalan geçici işçi statüsündeki elli bine yakın işçiye kadro vaadinin seçim dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden ve yasalaşmasını istedi. Türk İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri ve Kopiş Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alemdar, bu işçilerin kamu çerçeve protokolüyle hüküm altına alınan kadro haklarının meclisin seçim dolayısıyla tatile girmeden verilmesini istedi diyor. on iki ay maaş bir an önce getirilmelidir. Biz de sizlere adına arkadaşlar videolar üretmeye, sizlerin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun ta ki bu olay bitene kadar. Kanala güç verin, kanala katıl butonunda bize destek verin, kanala abone olun ve bu haberi paylaşın arkadaşlar.